İsmet Özel'in son yayınladığı bir yazıda, Yıkıp Devirmek başlıklı yazıda Suriye devrimi hedef aldığı iddia edilerek sosyal medyada büyük tepkiler topladı. Yani İsmet Özel görüşünü söylemiş. Onun da söyledikleri benimkine benzer şeyler. Yani e, yeni yönetimin İslam olacağı çok e, görünmüyor yani. İslam nizamı kurulacağı düşük bir ihtimal. Noel kutlamaları, Türkiye laiktir, yüz yıldır. Türkiye'de bile bir defa Noel kutlaması olmadı. Bu Suriye tarihine geçen kapkara bir lekedir. Beşar Esed gibi bir adam bile böyle bir şey yapmadı. Hiçbir Arap devletinde Noel kutlaması yoktur. Yılbaşı var, Noel yok. Yılbaşı tamamen Hristiyan bayramıdır yani. Şey, Noel. Noel yıl, tamamen e, e, Hristiyan bayramıdır. Yılbaşı hani yıl bitti, yeni yıl başlıyor falan deyip bazıları hani bunu Hristiyan bayramıyla alakası yok falan gibi yorumluyorlar. Ama Noel'le ilgili böyle bir ihtimal de yok yani. Noel tamamen Hristiyan bayramı. Bunu yaptılar ve buna benzer şeyler yapılıyor. Ee, İsrail'le düşman değiliz, İsrail'le çatışmayacağız ama düşmanımız İran ve Hizbullah'tır gibi laflar söyleniyor. İsmet Özel de bu gibi şeylere bakıp o da benim yaptığım açıklamaya benzer bir açıklama yapmış, bir yazı yazmış daha doğrusu. Bundan ötürü tepkiler almış. Bana tepki gösterenler ona da tepki göstermiş demek ki. Yakında her şey ortaya çıkacak. Ben kaç defadır söylüyorum. İnşallah benim kaygılarım yersiz çıkar. İnşallah bu ihtimaller doğru çıkmaz. İnşallah sonunda İslam hakim olur. Güzel bir nizam kurulur, adalet olur, Suriye bölünmez. İnşallah sonucu hayırlı olur. Ama benim şüphelerim var, benim kaygılarım var. Ve bu kaygılar boşuna değil. Görünen şeyler var. İnşallah haksız çıkarız. Deriz ki kaygılarımız yersizmiş, gereksizmiş, öyle bir korkuya gerek yokmuş. Tamam, kimler yaptıysa Allah razı, Allah razı olsun deriz, ellerine sağlık deriz. Ama bakın ben bunu kaç defadır söylemiyor muyum? Yani bunu anlamak istemeyenler, bakın ben namazda dua ediyorum. Her ne kadar bu korkularım varsa da, Ya Rabbi Suriye'ye İslam hakim kıl, bu korkularımız yersiz çıksın, ben haksız çıkayım, önemli değil. İslam hakim olsun yeter, benim istediğim budur. Ben haksız olayım, ne olacak ya?
Yani yanlış görmüşüm, öyle insanlar değillermiş. İyi oldu, güzel oldu, Allah razı olsun deyip dua edeyim yani. Bunu böyle söylediğim halde saldırıyorlar. Ağza alınmayacak laflar söylüyorlar. Allah'tan korkmuyorlar. Ben her gün dua ediyorum dediğim halde, bunlar benim korkularım, kaygılarım. İnşallah doğru değildir, İnşallah ben haksız çıkarım dediğim halde saldırıyorlar. E yani İsmet Özel'e de demek ki aynı kimseler saldırıyor. Yani bir devlet bir proje yapmış, Amerika ve İsrail'le beraber. Bu projenin aleyhinde kimsenin konuşmasını istemiyorlar. Kimse e, konuşmasın ve herkes bunu çok güzel bir proje zannetsin. Şimdi H T Ş lehinde konuşanlar var ya, bir bakmışsınız H T Ş yarın Amerikan kontrolünde olduğunu göstermiş. Türkiye'yi de şutlamış, Türkiye'yi de çık ülkemden, de, ülkemden demiş. Suriye Milli Ordusu'nu da kovmuş. Amerika'nın istediğini yapmaya başlamış. Bir bakacaksınız Türkiye onlarla Suriye devletiyle karşı karşıya gelmeye başlamış. Ondan sonra H T Ş'nin aleyhinde konuşmaya, terörist demeye başlarlar tekrar. Yakında ortaya çıkar her şey.